Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Creative'un birinci bölümünü oynuyoruz. Yanımda Sercan var.
Merhaba arkadaşlar.
Uçan oyun yani. Onun kanalına abone olursanız seviniriz.
Hiç kimse bana abone olmuyor.
Evet şimdi. Gel gel gel.
Gir. Ne yapacağız şimdi?
Bak şimdi atları kazıyoruz.
Aa, yol var. Aa. Yol.
Aa.
Aa.
Havuç çıktı. <laughs> Gel gel buradan ben kazayım, ben buradan başlamaya kalkıyorum.
Yol var oğlum zaten.
Yok.
Öyle kazma.
Kazmıyorum buraya ya. Ben böyle bir böyle bir şeyler yapmak için.
Ya vur.
Mesela köylü koyayım ben buraya. Bak.
Yok köylü koyma.
Bak öyle yapmayacağım. Bak şimdi seyret beni. Gel bir yanıma. Bak şimdi. Dur. Şimdi bir dakika kırma. Şöyle. Aa, koyulmuyor.
İşte daha.
He.
Bak yerdeki taş var ya.
Bu he.
Onu al.
Bu.
Yerlere koy. Her yeri bununla doldur.
Tamam.
Şu yeşil olan yer içi toprakları kaldır.
Hepsini mi? Her yerin buradakilerine.
Ehe.
Tamam dur ben şu kırmızı kumu atayım.
Ben yerleri yapacağım.
O kırmızı neydi onun ismi? Kırmızı ne, kırmızı diyorum. Yani ne kum taşıydı?
Kopyalasana yerden oğlum.
Düzgün kum taşı. Düzgün kum taşı bu. Bakayım. Bu mu?
Bakayım. Hayır. Al sen bunu.
O keskin o zaman, keskin o.
Atamıyorum da.
Aga keskin, tamam tamam keskin. Bak.
Atılmıyor.
Bu mu?
Bakayım. Evet.
Ne? Buralara. Dur.
Yeşil olan her yeri doldur ya.
Her yeri yap işte ya. Durun durun durun. Buraya biz ne yapacağız?
Görürsün büyük büyük bir şey olacak.
Metro. Metro Life.
Metro yapabiliriz bak.
Aynen onu da demiş.
Metro yapalım lan. Ben single player'da bir tane Black Mesa yapıyorum da.
Aynen metro yapalım.
Çok zor ya. 2-3 gün aldı yapmam.
Aga bir böyle basit bir metrodan yaparız işte. Bir ray döşeriz, oradan da gideriz şeye bineriz hadi.
Öyle yapmayacağım.
Eyvallah. Şimdi aga karanlık meşalem var mı fazla?
Karanlık meşale mi?
Lan meşale var mı dedim fazladan. Meşale aldım elime ya. Heh. Durun. Şuraları.
Şuraları yapalım da biz.
Ne oluyor lan? Mouse kırıldı.
<laughs> Şimdi buraları
GTA'nın ikinci bölümü gelecek zaten kesin o.
senin kanalın.
Hı.
Hı. İyi, biz de izleriz. <laughs>
Belki birazdan başka bir tane PlayStation çekerim oyun.
Çek. Şimdi ben şöyle bir yapayım.
Bendeki texture pack çok güzel.
Bende de vardı,
Black Mesa texture pack bendeki.
bende de vardı onu ben sildim onu ya.
Bendeki texture pack Black Mesa'nın.
Çok şey oluyor, bir karmaşık bir tekstür pek o ya.
Yo, ben alıştım.
Yani bir yatak bile değişik.
Çok açılma Taha.
Bak buradayım zaten, görmüyor musun beni?
Fazla açılma, yolları yapacağız zaten.
Ben burada emek veriyorum. Evet, şimdi ben buralara.
Oğlum bu ne ya? Çok uzun olacak. Video kesin uzun olacak sanki.
Bana da öyle geliyor. Ama inşallah bakacaksın.
Duvarları hayvan gibi taşla doldurduk.
Sercan gel bakayım nasıl olmuş.
Dur. Şuraları yapıyorum.
Şimdi bu yolun şeyleri yapalım şunları da.
Hı, oldu burası. Yanlış taşla yapmışsın.
Yok oğlum aynı.
Burası yanlış taş.
Hangisi? Düzgün kum taşı değil mi seninkisi?
Hayır. Benimki ne biliyor musun? Keskin kum taşı.
Keskin mi?
Evet.
Bakayım. Ya bir şey fark etmez, sonuçta aynı renkte ya.
Çok şey fark ediyor. Tuvaletleri yapacağız oğlum biz bununla.
<laughs> Tuvalet ben şimdi hemen bak sana bir örnek bir tuvalet yapayım, güzel olur mu?
Yok yok, daha şimdi yapmayacağız. Onun için bölme yapacağız oğlum. Dur.
Karıştı var ya şuradan, yani şeyde böyle uzaktan gözükünce ikisi de aynı gözüküyor bende.
Dur yap.
Meşaleleri aldı, bir şey görünmüyor oğlum.
Tavanı büyük mü yapalım küçük mü ya?
Tavanı büyük mü yapalım? Sen bilirsin, ben bilmiyorum. Şimdi
Küçültelim tavanı biraz ya. Çok küçük.
ama oğlum ben şuraya meşaleye koymuş, hiçbir şey görünmüyor ya.
Koyacağız, dur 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 dur. Koy sen onu. Tepeleri şey yap, kaz kaz. Tepeleri.
Tamamdır. Şimdi ben buraları hemen yaparız.
Kapa kapa.
Şimdi
Konuşamıyorum lan, şey yapıyorum. Konuşamıyorum şu anda.
tamam, bir sıkıntı yok.
Lan. Heh, kapadım. Şu üstleri de kapatalım ya.
Şimdi abi şimdi buralara da kaz ya. Şuralara bak. Çok kötü duruyor böyle.
Ben Minecraft çekmeyeceğim.
Niye?
Benim kanalımda Minecraft olmasın.
Zaten bütün kanallarda Minecraft çekiyorum. Sen niye çekmiyorsun? Ben onu anlamadım.
Arkadaşlar yarın Payday 2'de 3.
Payday mi?
bölümü çekeceğim. Onu da söyleyeyim. İnşallah.
Oldu değil mi burası?
Tamam oldu.
Koridor. Şurayı tuvalet yapalım.
Yap bakalım sen ne şeyler hani yemekten sonra girin herkes girsin.
Bir dakika dur.
Böyle sıralı sıralı yapıyorlar ya yani tuvaletleri, onlardan yap.
Tuvalet bu metrolardaki tuvaletlerde iki kapı mı tek kapı mı oluyor?
Tek galiba.
Tamam.
Kastı ya. Vallahi ben arada kasıyor ya. Çok gıcık kapı. Dur ben yapayım tuvaleti lütfen.
Ben kız tuvaletini yapayım.
Tamam sen diğer tuvaleti yap, ben şu tuvaleti yapayım. Dar alan.
Kız tuvaleti bak fazla açılma bak şöyle bak nereye bak burayı yapma.
Yeter mi bu kadar?
Bak şöyle sol tarafı yapma, kız tuvaleti olacak sol tarafı.
Tamam. Şu tavanları da şey yapın, meşale koyayım la. Karanlıkta ne yapılacak?
Tamam koy, ben onları düzelteceğim sonra.
Oğlum ne yapıyorsun? Heh.
Sol tarafı şey yap. Sol tarafı bunlarla yapacaksın. Sol tarafı kazma, sağ tarafı kaz.
Şuraya.
Fazla büyük yapma tuvaleti. Küçük.
Tamam bu kadar yeter.
Ananı kırdım duvarı.
Meşale. Yeter tamam meşale. Keskin. Sercan bak şimdi öyle güzel bir şey yapacağım ki.
Dışarıdaki evi de gösteririz arkadaşlara.
Gösterir. Tamam.
Ama çok değişik bir ev.
Aynen. Bir dakika şimdi ben burada
Hangi olan o?
şimdi su alacağım.
Koydu.
Halı kırmızı halı bu ya.
Ha tamam.
Ben onların biraz güzel olsun diye yaptım.
Hani texture pack var ya, ondan anlamıyorum hangi şeylerden olduğunu.
Şimdi bir tane o şey nerede neydi ya? Bir dakika ben buradan bulayım.
Ben de sağa doğru.
Huni miydi ya? Neydi ya o şey koymak için?
Gravel mı ne?
Ne bir tane tuvalete koymak için ya.
Ha şeylerde Kızıltaş'a gel, orada Huni var. Huni'den.
Kızıltaş'a geldim orada.
Huni.
Huni. Ha doğru ya. Huni değil mi? Huni Huni. Tamam Huni. Aga şey o halıyı koyduk da. Dur. Bekle. Allah kırdım.
Kızlara şey kadınlara pembe, erkeklere
Aga huniyi koyamıyorum la ben. Vallahi huniyi koyamıyorum.
belki yasaklıdır.
Galiba ama koyamıyorum huniyi.
Bak hiçbir şey koy. Huni koyuyor musun sen?
Ben şu anda tepeleri kazıyorum.
Abi huni koyamıyorum.
Tepeleri büyük yap. Dur bakayım. Ben de koyayım, yasaklı galiba.
Yasaklı. O zaman yapamayacağız maalesef. <laughs> Buraya ne yapacağız?
Şey.
Dur ben şunları kırayım ben de. Halı. Gel dışarı gösterelim istiyorsan.
Kazan koy, kazan.
Kazan mı? Aa, bir de kazan vardı değil mi? Kazan koyabiliyoruz değil mi?
Evet koyabiliyoruz.
Aga zaten kazan koyacağız. Ne var koyacağız başka, Allah Allah. Vallahi huni zaten şeye koymak için yani neydi? Boş ver ya.
Hop oyun takılıyor lan nedense.
Sen de takılmaymış.
Lag girdi lag.
O envanterimde boş olan yok kalmadı. Kazanı koyduk. Aga suyu da döktüm. Bir tek şey lazım bana envantere koymak için.
Ne?
Ha ya da tamam dur. Tuzak.
Tuzak kapısı koy.
Tuzak kapısı koyacağım. Tuzak kapısı.
Bölmeler yap ha, bölmeler yap.
Dur tuzak kapısını koyayım. Heh koydum. Ya bir alanı geniş yapayım dur.
Bakacağım birazdan nasıl olmuş diye.
Bekle dur bakarız. Ama sürpriz, kapıyı kapatayım da.
Sonra benzinlik yaparız.
Oha.
<laughs> Ama öbür bölümde.
Maske. Maskeli beşler uzakta yapar. <laughs>
Irak'ta. Irak'ta.
Aynen. Şimdi her yere kazdım, keskinden koyduk.
Keskin koymayacağım.
Keskin ne al keskin. Keskin oğlum. Gelme oğlum gelme. Tövbe tövbe.
Ha tamam. Üstlere keskin koyma.
Üstlere keskin koymayayım mı?
Her yeri şey yap. Düzgün.
Düzgün.
Ehe.
Tamam. Düzgün kumplaşıyla yapalım o zaman. Üstleri lan yanlışlıkla kazdık orayı. Düzgünden koyalım üstleri. Tamam. Altlara bir düzgün daha.
Minecraft'ın bir sürü oyunu var biliyorsun değil mi?
Hı.
Mojang'ın bir sürü oyunu var.
Hı.
Sonra onlara da yükleyeceğim ben. Aa ışık kırıldı.
Onlarla da mı video çekeceğim?
Yok onlara video çekmem belki, bilmiyorum. Kapısını yapıştıralım biz şöyle. Kapıyı kırdım.
Ya aslında ben
Pembe. Pembe.
arkadaşlar Battlefield'ı yükleyecektim. Yani fazla gigabyte var. O yüzden bir de yavaş gidiyor. Ya aslında yükleyecektim de. Gigabyte'dan dolayı bir de net gidiyor, kasıyor o zaman da şey.
Kaç GB Battlefield Onu çok az.
13 GB. 13'ler ne az oğlum, 13 GB ne demekmiş.
Bende 70 GB yer var şu anda.
Bende 35 falan var ama D'de falan C, ay D'de bayağı var.
D'de hiç yok bende.
Oğlum kapıyı niye kıramıyorum? Ay kapıyı kıramıyorum diyorum.
Siyah.
Şimdi kıralım bunu.
Şeyden koyuyorum. Halılardan koyuyorum.
Yok. Turu.
İşleme dur şimdi.
Bizim köpek de bağırıyor arkadan, inşallah ses gelmiyordur.
Yani tamam. Bir dakika. Suyu koyalım. Evet şimdi. Sergio.
Bir dakika.
Fena oldu diyebilirim. Şimdi sağ tarafı kazacağım. Orayı da bir elini yüzünü yıkaması için bir şey yapacağım işte oralara. Şimdi. Lan bu köylü nereden geldi bana? Aldım ya ama hiç atamıyorum da. Bunda da bir sıkıntı var. Şimdi. Şurada kalsın, düzgün kum taşından koy. Hı. Sergio. Aga fena oldu diyebilirim. Kapıdan nereden lan, ben kapı alayım şuradan bir tane. Kapı koyarım oraya.
Kızıltaş'tan.
Şey tuzak kapısı değil lan, normal kapı.
Evet, Kızıltaş'ta.
Şimdi Sercan gel bakayım nasıl olmuş.
Bir dakika.
Kapı kapandı sonunda. Vay. Güzel.
Ya kapı kapanmıyor.
<laughs> Aynen.
Kapı.
Bende de öyle oldu. Gel bak bakayım hele. Şey.
Bu ne?
Güzel değil mi? Dur aç bakayım. <laughs>
Dışarıda mı iş sıçıyor adam?
Aynen. Ah.
Çok küçük yapmışsın.
Olsun oğlum. Bir şey olmaz. Kardeşim biz burada emek verdik. Niye kırıyorsun?
Benim gibi yapsan oğlum.
3 kapılı mı yapayım?
Evet, benim gibi.
Tamam dur, halıları kırayım mı?
Turuncu meşe ağaç neydi lan o?
Meşe ne şey kızıl.
Meşe ağacı tahtası al.
Tamam dur.
Turuncu ya o şeylere aralara koy. Sonra kapıyı kapı oraları gerçek tuvalet gibi olsun. Yanlış yeri kapattım diye.
Dur şimdi ben buraya kapı, bir tane kapı lazım bana.
Video devam değil mi daha?
He?
Devam ediyoruz değil mi daha?
Evet devam edelim. Birazdan kapı koyacağım ortada şeyi. Ama şu üstlere bir kapı kırayım ya. Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun? 3 daha kapı koyacağım diyor ki. Meşe. Emek verdim oraya. Niye kırıyorsun? Şimdi buraya üçlü yapacağım. İkili mi yapayım, üçlü mü yapayım? Ne yapıyorsun lan? İkili mi yapayım, üçlü mü yapayım Sergio?
Bir dakika. Niye?
Şey, ha bunu ikili yapalım. O şey yani koymak için. Kapıları yapacağız ya.
Dur bir dakika.
Onları yapalım.
Lag giriyor la arada. Çok kişi yükleniyor.
Bende lag yok.
Bende bir ara takılıyor bak şu an.
Şeylerde bazıları 4 çekiyor.
Evet, bazıları iki çekiyor lan.
Bak şimdi
Atın lan şunları. Kastırtıyorlar oyunları.
3 çekiyor bazıları bak.
Benimkisi full çekiyor şu anda.
Benim de full çekiyor. Şimdi bir dakika, ben şimdi şeye koyayım. Su. Nerede lan benim su? Hı. Suyumu alayım. Tuzak kapısını alalım bir de.
Ben su koymadım tuvaletlere.
Aga oldu. Bak nasıl oldu. Kapıyı şey yapayım da kapıyı da koyayım. El yüzü yıkama da şuraya yapalım bak. Şuraya kazalım, şuraya koyarız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İzlemeyi ve abone olmayı unutmayın.
Anda o arkadaşlar.
Sercan, diyeceğim bir şey var mı?
Ben de abone istiyorum.
Abi.